Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olmak için videomun altındaki abone ol kısmına basarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hanımlar, sizlere bugün şu şekilde bir model çıkardım. Çok çıtı pıtı bir model oldu hanımlar. Gerçekten çok şeker. Umarım sizler de beğenirsiniz hanımlar. Gerçekten ben çok beğendim. Renklerini pembe beyaz kullandım. Ee, yazmamda hanımlar Kaşmir Gold. Renk numarası yok ama hanımlar yazmamla birebir aynı olan Altın Başak altı yüz doksan sekiz. Pembe ipimizin rengi de hanımlar Altın Başak üç yüz on iki. Bir de beyaz kullandım hanımlar. Gerçekten çok tatlı oldu. yirmi bir numarada tığ kullanıyorum. Hanımlar, alt tığ battısını üç zincir ile çektim. Yapılışına geçelim. İlmeğimizi yaptıktan sonra hanımlar herhangi bir tığ battısından başlayabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Burayı sabitledikten sonra hanımlar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Hemen sıradaki tığ battısından kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Yazmamın tersini çevirip buradan hemen burayı kapatıyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Tekrar dönüş yapıyorum. Tekrar hemen bu aradan burayı kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tekrar dönüş yapıyorum. Tekrar aynı yerden buradan kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum hanımlar. Tekrar yazmamızın düz kısmına geçtikten sonra burayı da bu şekilde kapatıyoruz.
Bu şekilde zincirlerimizi çektikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısından burayı kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tekrar sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Tekrar tersini çevirip hemen buradan giriş yaptım. üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tekrar dönüş yapıyoruz hanımlar. Hemen bu aradan kapattım. Tekrar dönüş yapıyoruz. altı zincir çekerek beş, altı zincir, tekrar tersini çeviriyoruz ve son olarak tekrar altı zincir çektim. Yazmamın düz kısmına geçip tekrar buradan burayı kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane yapmış oluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çekip bir, iki, üç, dördüncü tığ battısından burayı kapattım. Hanımlar, buradaki tığ battısını siz kaç tane atlamak istiyorsanız, dilerseniz üç tane de uygulayabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde de dört tane atlayabilirsiniz hanımlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Tekrar altı zincir çekerek altı zincir, tekrar sıradaki tığ battısından kapattım. Tekrar üç, dört, beş, altı zincir, tekrar bu şekilde devam ediyoruz. Burayı bu şekilde devam edebilirsiniz hanımlar. Şimdi çiçeklerin yapılışına geçelim. Pembe kullanıyorum.
İlmeğimi yaptıktan sonra hanımlar hemen buradaki çekmiş olduğumuz on iki zincirin hemen içinden girip ilmeğimizi buraya sabitledim. Tığımı bir defa doladım. Tekrar aynı yerden giriş yapıp iki iki olarak buraya bir minik yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. Oluşturmuş olduğum bu minik yuvanın içinden dokuz zincirimizi sabitliyorum. Daha sonra sekiz zincir çekiyorum hanımlar. Bu ilk baştaki dokuz zincir çekiyorum. sekiz zincir çekersem hanımlar daha küçük duracağı için ilklerde her zaman bir zincir fazladan çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar aynı yerden giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Tekrar aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Tekrar aynı yerden kapattım. dört oldu. beş tane yapacağız hanımlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar aynı yerden kapattım. Bir zincir çekip ipimizi burada kesiyoruz. Bir tane de beyaz yapayım. Tekrar görmüş olduğunuz hemen bu aradan Burayı ilmeğimi sabitliyorum. Tığımı bir defa doladım. Aynı yerden giriş yapıp iki iki olarak çıktım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz zincir çektim. Hemen buradaki şu aradan burayı kapattım. üç dört beş altı yedi sekiz zincirle devam ediyorum. üç dört beş altı yedi sekiz, tekrar aynı yuvadan giriş yaptım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz, tekrar aynı yuvadan kapattım. sekiz zincir, tekrar aynı yerden giriş yapıyoruz hanımlar. beş tane oldu. Bir zincirle ipimizi burada koparıyoruz. Bu iplerimizi de hemen temizleyelim. Bu şekilde çakmağımızla görmüş olduğunuz gibi hanımlar, çok şeker bir tığ oyası oldu. Sizlere de kolay gelsin hanımlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.